Borsa fonlarına, yerli hisse fonlarına bir bakmamız gerekiyor.
Tabii bankalara bakacağız. Doğru, bakacağız.
Evet, mesela enerjiyle ilgili fonlara bakarken hem yerli hisse senetlerine hem yabancı hisse senetlerine bakmamız gerekecek.
Ona da bak. Tabii.
Enerji odaklı varsa onlara bir bakmamız gerekecek.
Aynen öyle.
Biraz emtiaya bakmamız gerekecek.
Aynen öyle.
Hem altına hem diğerlerine.
Kesinlikle.
Arkadaşlar bu arada sizlerden ricam, Foneria bize içerik sağlıyor. Bu içeriği hepiniz edinin. Niye edinin? Foneria bir fon değil, bir fon pazarı. 730 tane fondan bahsediyoruz. Önemli bir kısmı da dünyadan olan fonlar. Yani Türkiye'den ve dünyadan olan fonlar. Ve bu fonların tamamı büyük bankalara ya da portföy şirketlerine ait arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Foneria bunların hepsini bir pazar halinde size sunuyor, görün diye. Niye Foneria'yı indirin diyorum size? Çünkü Foneria'yı indirdiğiniz zaman aslında bütün piyasalara hakim oluyorsunuz. Hisse senedi yatırımı yapıyorsan bile, altın alıyorsan bile fonları izle, takip et ki bir öngörü olsun. Değil mi Erol Beyciğim?
Tabii.
Açıklamalara Foneria'nın linkini bıraktım, oradan indirin.
Tabii.
BOFA Türk bankacılık hisselerinin artacağını söylüyor. Bunu ben aylardır söylüyorum. Erol Bey de söylüyordu. 3 alanı işaret ediyorduk. Bankacılık bir, ikincisi enerji sektörü ve emtia sektörünü işaret ediyorduk. Üçüncüsü de konut sektörünü, inşaat sektörünü işaret ediyorduk. Niye? Türkiye'de faizler inecek, konuta talep olacak. İşte Suriye'de, Muriye'de de inşaat yapılacağı için Türk firmaları gelişecek diye bu alanları öneriyorduk zaten. Öneriyorduk derken söylüyorduk. Şimdi Yapı Kredi'yi 43,5'tan 47'ye çekmiş abi BOFA beklentisini. Akbank'ı 88 liradan 95 liraya çekmiş. Garanti Bankası'nı 166 liradan 176 liraya çekmiş. İş Bankası'nı 20 liradan 22 liraya çekmiş. Halkbank'ı 15 liradan 17 liraya çekmiş. Vakıfbank'ı da 23.8'den 26.2 liraya çekmiş. Hepsine neredeyse %10 koymuş abi. Çoğu bugünkü fiyatlara göre baktığında %20, %30 falan yukarıyı işaret ediyor abi.
Fonla yatırım yapıyorum. Bunu yapma sebebim temelde gerçekten zaman ayıramıyorum istediğim kadar kendi portföyüme. Ve mesela şimdi sizin okuduğunuz raporu ben bu detayda okumadım. Fiyat takip etme stresini artık hayatımdan çıkardım. Benim için bir stres unsuru. O fiyata geldi mi, gitti mi, dirence dokundu mu, desteği bilmem ne yaptı. Bu çok yoruyor beni. Ben şahsen paramın önemli bir kısmını fonla değerlendiriyorum. Ama yani şunu da kabul etmek lazım. Tek tek hisse almak ya da kripto almak vesaire gibi işi de ayrı bir cazibesi var. O da insanı bir başka türlü mutlu ediyor. Dolayısıyla bir fayda eğrisi düşünürsek o fayda eğrisine artısı olduğunu düşünüyorum.
Eyvallah.
Herkesin yoğurt yiyişi farklı. Benim tercihim dediğim gibi yani bana çok stresli geliyor. Dolayısıyla onu yapmak istemiyorum. Hisseden çık, tahvile gir yabancılardaki davranış olarak şu an devam ediyor. Geçtiğimiz haftada tahvillere giriş devam etti. Hisse senetlerinden çıkış aynı şekilde devam etmiş durumda. Bir diğer nokta, Türk lirası gelişmekte olan piyasalar arasında carry trade için hala cazibeli. Dolayısıyla para yine hala geliyor. Fakat tabii carry trade ile yaratılan şey o kadar da müthiş bir durum değil. Sıcak ve hemen çıkabilir bir para olduğunu düşünürsek. Birkaç tane önemli değişiklik var.
Bir tanesi 2025'te Merkez Bankası 8 toplantı yapacak. Her ay yaptığımız toplantılar 8'e düşürülmüş durumda. Politika faizinin 2025 sonunda %30 ile 31 arasında bir yerde olması bekleniyor bugünkü koşullar altında. 2026'da ise 17'lere 21'lere düşmesi bekleniyor. Ekonomi yönetimi bu sene artık KKM işini bitirecek. Zaten geçtiğimiz haftaydı yine yanlış hatırlamıyorsam 6 ve 12 aylık yenilemeleri de durdurmuş durum. Yani onu da bitirecek. Dolayısıyla elinde rezervi var. Faizi de indirim patikasına sokma isteği var. Bunu da gösteriyor şeklinde görüyoruz. Fakat tabii korkunç bir bütçe açığı var. Bütçe finansmanındaki zorluk bize şey söylüyor. Yani kamu kesiminde ciddi bir tasarruf yapılmadan ve kayıt dışı ekonomi vergilendirilmesi başarılamadan bu sorun çok kolay kolay çözülecek gibi gözükmüyor. Tabii bunun etkisi ne? Onu konuşmak lazım. Şimdi 3 tane soru var. Bana en çok sorulan, senenin başından beri arkadaşım, eşim, dostum ve kullanıcılarımızdan sıkça gelen Telegram grubumuz var. Oraya da yazılıyor. 3 tane soru var. Bir tanesi şu: 2025'te TL mi döviz mi? İkincisi, bu para piyasalarından artık çıkalım mı? Üçüncüsü de yerli hisse senedi piyasaları ne olacak? Yani bunlar en sık gelen sorular. Şöyle bir hızlı özet yapacağım. Sonra da fonlara gireceğim. Elbette 2024 gibi olmayacak. Çünkü 3 sorunun da cevabı faizde saklı. 8 toplantıda dediğim gibi 47,5'la girdik biz 2025'e ve yarın ilk toplantıyı yapacaklar. İlk toplantıyı Ocak enflasyonunu görmeden yapacak. Ne oldu onun sonucunu görmeden toplantı yarın yapacaklar. Piyasanın beklentisi de 250 baz puan bir indirim. Bir sonraki yapacağı toplantı Mart toplantısı, Şubat'ı pas geçiyor dediğim gibi 8 toplantı. Mart toplantısı en kritik toplantı. Bunun altını çizmek istiyorum. Yani eğer izleyenlerimizden not alan varsa Mart'ın çok önemli bir toplantı olduğunu mutlaka kendilerine de not etsinler. Çünkü Mart toplantısında faiz indirimleri devam ederse o zaman yerli hisseleri de yarayacak bir senaryonun içerisinde oluruz. Aynı zamanda faiz indirimleri uzun vadeli tahvil içeren fonlar içinde sermaye getirisi yarattığı için son derece faydalı. Ama eğer Mart pas geçilirse o zaman bu senaryolar değişebilir. Peki Mart nasıl pas geçilir? O da yine dönüp dolaşıp enflasyona bağlı. Bizim bu enflasyon Düşüşünü bir şekilde sağlamak zorundayız. Eğer sağlayamazsak, çünkü o bahsettiğimiz patikaya girmek mümkün olmayacak gibi görünüyor. Bir de şöyle bir senaryo var. Enflasyon düşmez ama faizler düşmeye devam ederse o zaman da tekrar başka bir yere dönmüş oluruz. O da ayrı bir şey. Onu da yaşayacağız, göreceğiz. Asıl konu enflasyonun düşüşü. Bu Mart ayını özellikle takip etmekte fayda var. Şimdi bir de şeyi söyleyeyim. Para piyasası fonlarından çıkalım mı sorusu sıkça geliyor. Para piyasası fonları yapı gereği valörü çok kısa ya da olmadığı için aslında bir çeşit pit stop diye ben onu adlandırılıyorum. Bir pozisyon almadan önce beklediğiniz yer diye düşünmek lazım. Pozisyonu fırsat çıkınca hemen likidite olup o pozisyonu alabilmeniz için elverişli bir yer. Para piyasası fonları ağırlıklı TLREF dediğimiz referans faizden fiyatlanıyor. TLREF de hala iyi aslına bakarsanız. Yani bugün para piyasası fonunda durmamak için, çıkalım buradan demek için bence güçlü bir sebep yok. Dolayısıyla para piyasası fonlarındaki pozisyonları bir süre daha takipte tutmakta fayda var. Orayı ilelebet bir şey gibi düşünmemek lazım. Yani sonsuza dek orada kalacağız gibi değil ama çeşitli fırsatlar çıkabilir. Bu fırsatları değerlendirmek üzere paranın boşta kalmaması ve mevduattan da iyi getiri sağlamak için para piyasası fonlarındaki pozisyonların bir süre daha devam etmesinde fayda var.
Para piyasası fonu nedir?
Çok güzel soru. Para piyasası fonu aslında kısa vadeli faiz içeren bir enstrüman. Faiz enstrümanını siz aldığınızda aslında TL'nin referans faizi kadar bir faiz alıyorsunuz. 3 aşağı 5 yukarı. Ve bu fonların en önemli özelliği, eskiden likit fon denirdi bunlara. Hızlı bir şekilde tekrar nakde dönüştürme imkanı var. Tabii bu mevduata fark atıyor bu anlamda. Çünkü mevduatı aldığınız zaman onu ortalama 32 gündür. 32 gün bağlamış oluyorsunuz, hareket edemiyorsunuz. Ama para piyasası fonunda sabah emir verirsiniz, öğleden sonra paranız hesabınıza geçer. Karınızı o süre zarfında edindiğiniz karı alırsınız. Başka bir pozisyona da hızlı bir şekilde hareket edebilirsiniz. Para piyasası fonunun belki de en önemli iki tanımı şeyi bunlar olabilir diye düşünüyorum. Hemen yansıtmaya geçiyorum. Banka yazdığınız zaman burada içerisinde bankacılığa yatırım yapan fonların hepsini alt alta görüyorsunuz. TAU'ya bakabiliriz. BIST Banka Endeksi benim takibimde olan fonlardan bir tanesi. Bu TAU'yu açtığınızda birkaç tane şey dikkatinizi çekecek. Bir tanesi 7 üzerinden 7 riski oldu. Bankacılık iyi gideceğini tahmin ediyoruz ama bir sürü koşul var. Enflasyon buradaki en önemli koşul. Enflasyon dizginlenemezse faiz indirimleri devam etmeyebilir. Devam etmediği zaman o zaman bu senaryoyu kaldırıp atmanız yerine başka bir şey koymanız gerekiyor. Bu senaryonun devam edeceğine dair izlenimler bence kuvvetli. Dolayısıyla bu fon düşünülebilir. Bakın bu fonda 0,5 TL ile yatırım yapabiliyoruz. Hangi hisseyi alacağım, kaçtan alacağım, yerine ne koyacağım, ona param yetecek mi yetmeyecek mi? Böyle bir sorun yok. Ben bankacılık sektörüne yatırım yapmayı uygun buluyorum. Benim portföyümde biraz dursa iyi olur diyorsanız eğer bu fon ideal. 60 kuruşa al bir kenara koy. Grafiği açtığınızda hemen üstüne referans değerler artıya basıp buradan referans değerleri seçelim. Referans değerler içerisinden BIST 30'u seçelim. BIST 30'la karşılaştırmasını koyalım. Ya BIST bankayı da seçebilirsiniz bu arada. O da çok iyi bir gösterge olur. Onu da seçelim hatta. Bankacılık endeksini koyduğunuz zaman bu fonun aylık performansı biraz daha uzatalım. Bunu 6 ay yapabiliriz. 1 yıl yapabiliriz. 1 yıl gayet iyi. Şimdi 1 yıla baktığınızda şu an 22'sinde bir fonun içinde bulunduğu endeksi yenmesi de o fonun yönetimiyle ilgili son derece kuvvetli bir sinyal verir.
Hı.
Bakın TAV fonu bankacılık endeksine yatırım yapan bir fon ama bankacılık endeksinden daha çok getiri elde etmiş. Demek ki bu portföyü yöneten portföy yöneticisi, bu fonu yöneten portföy yöneticisi hangisini azaltıp hangisini arttıracağını, hangi fiyattan hangi bankayı alacağını endeksin toplamından daha iyi yapmış. Endeksin üzerine yaptığı işi çıkartabilmiş. Tam zamanlı bir iş. O yüzden fonla bu işi yapmak istiyor.
Hı.
Çünkü benim bunu yapabilmem için tüm raporları okumak, fiyatları takip etmek, onlara göre pozisyon ayarlaması yapmam gerekiyor. TAV'ı alıyorum bankacılık sektörüne. Dolayısıyla biz bankadan da çok kazanıyorum. Bu kadar basit aslında.
Evet. Mevduatla da bir kıyaslayalım istiyorum abi. KYD mevduat varmış. Herhalde bununla kıyaslayabiliriz değil mi abi?
Tabii, evet.
Şimdi bakıyorum mevduatın bayağı üzerinde be abi. Yıllık olarak baktığımda.
Evet, bir yıllık şeye baktığımızda ki son derece de aslında dalgalı bir piyasa oldu. 2024'te müthiş bir yerli hisse senedi piyasası yaşamadık. Ona rağmen mevduatın üstünde bir senelik periyotta kalmayı başarmış.
Bir yıllık yatırım yapıyorum abi. Baktım %67. Mevduat kaç? %40-45. Üzerinde kaç puan fark var? 20-22 puan. Dehşet bir fark abi. Tamam, benim için konu kapandı derim.
Doğru. Bu arada hisse senedi fonları olduğu için bu fonlarda stopaj da yok.
Hı.
Onun da altını çizelim. O da bir ayrı avantaj.
Ha.
Yani mevduatı aldınız o 47, 48, hadi çok paranız var 50.
Hı.
Onun içerisinden vereceğiniz stopaj da getirinizden düşecek ama eğer bir hisse senedi fonunda yatırım yapıyorsanız, yerli hisse senedi fonunda stopajla karşı karşıya kalmayacaksınız. Bir başka fon açalım. Petrol ilginç bir hareket yaptı. Petrol yatırımını fon dışında herhangi bir enstrümanla yapmak çok zor. Yani yaparsınız da işte Euroclear hesabı alacaksınız, ona göre kontrat takip edeceksiniz falan. Zor iş yani. Petrol yatırımı yapmak istiyorum ben. Küresel piyasalar ısınıyor, hareketleniyor. Bunun zamanı geldi diyorsanız eğer AES fonu bu iş için son derece elverişli, kullanışlı bir fon. AES fonu tematik bir fon. Yine gördüğünüz gibi pay fiyatı 10 kuruş civarında ve aslına bakarsanız petrol yatırımı yapmak için son derece iyi bir fon.
Hı.
Zaten belki de sadece petrole özelleşmiş tek fon. Belirli dönemlerde portföyüme petrol almak istediğimde AES fonunu kullanıyorum. İsteyen olursa bunu mutlaka bir kenara yazsınlar. Eğer küresel ekonomi canlanırsa petrole olan talep artar. Dolayısıyla petrol fiyatlarının yukarı çıkmasını bekleriz, denkleme yatmalı. Haliyle de bir kenarda en azından takip ettiklerinizde durmasında fayda var. Şu sağ üst köşedeki yıldıza basarsanız da takip ettiklerinizi almış olursunuz fonu. Böylece bir sabah açıp ne olmuş petrol diye merak ettiğinizde buradan takip etme imkanınız olur. Enerji dedik. Hemen yazın search bar'a, enerji yazın. Enerji yazdığınızda yine gördüğünüz gibi pek çok enerji fonunu alt alta sıralandığını görüyorsunuz. Burada ilk sırada dikkat çeken Kuveyt Türk Portföy'ün enerji katılım fonu var. Katılım hassasiyeti olan yatırımcılar için de pek çok yatırım fonu var. Bu yatırımları yatırım fonu aracılığıyla yapmak hem hassasiyetlerine uygun oluyor hem de sıkışıp kaldıkları, altın ve döviz arasında sıkışmış bir kitle bu kitle maalesef. Onlara gerçekten iyi bir çıkar yol sağlıyor. Katılım fonlarına bakmayı ben her zaman önemsiyorum, mutlaka bakıyorum. Aşağı doğru inerken hep şeyi görüyorsunuz. Yenilenebilir enerji, temiz enerji, alternatif enerji. Bunlar bir aylık vadede en güçlülerde onlar gözüküyor ilk sıralarda gördüğünüz gibi. Mesela İş Portföy'ün İKB'si bir ayda %8.9 gibi bir getiri elde etmiş. Güçlü gözüküyor. Fakat tabii şöyle bir şey var. Ben burada yine hafif şeytanın avukatlığını yapacağım. Yani bu Trump o kadar ilginç bir adam ki Dünya Sağlık Örgütü'nden çıktı. Yok işte Paris İklim Anlaşması'ndan çıktı. Temiz ve yenilenebilir enerji için Trump iyi mi? Ama enerji ihtiyacı kuvvetli olmaya devam edecek. Dolayısıyla enerji yatırımı yaparken buradaki fonlardan faydalanmak iyi bir alternatif olarak kullanılabilir diye düşünüyorum. Enerji değişken fonları özellikle içerisindeki hisseleri değiştirme imkanı olduğu için bence iyi fonlar olabilir. Ata Portföy'ün orada bir URA diye bir fonun görüyorsunuz. O fon mesela değişken fon statüsünde. Değişken fon şu demek Selçuk Bey, içerisindeki varlıkları portföy yöneticisi değiştiriyor. Bu fon gördüğüm kadarıyla daha 3 ayını doldurmamış bebek bir fon. Portföy yöneticisi burada bakıyorsunuz mesela diyor ki %65'i yabancı hisse senedinden oluşuyor. Enerji sektöründeki yabancı hisse senetlerini aldım diyor. %20'ye yakını, %18'i kadarı da yerli hisse senetlerinden. Değişken bir fonda bunların oranları değişebilir. Belirli dönemlerde portföy yöneticisi yerli hisse senetlerinin ağırlığını arttırabilir, yabancıları azaltabilir. Bu da aslında bu anlamda bence fon yönetimi açısından son derece iyi bir fırsat. Bunu da değerlendirmek lazım.
Muhteşem bir şey ya. Teknik bir şey yazmak zorunda da değilsin. O güzel. Enerji bakmak istiyorsun, enerji yazıyorsun. Sağlıkla ilgili fon arıyorsun, sağlık yazıyorsun. Teknik başlıklar falan da değil. Herkes kolaylıkla yapabilir bunu arkadaşlar. Anladınız mı niye size Foneria'yı indirin dediğimi? Her sektörle ilgili, her alanla ilgili aklınıza gelen bir şey de yazabilirsiniz. Çip olarak yazalım ama bunu. Geldi çip teknoloji.
Evet.
Aklımıza mesela ne geldi? Eğitim olabilir abi. Eğitim yazalım. Geldi işte. Sanayi mutlaka vardır abi. Mutlaka.
Mesela bir tane gördüm. İnşaat yazabilirsiniz.
Al yazalım abi. Her sektörle ilgili mesela borsaya yatırım yapacaksın. Önce bir gir bak bakalım fonların eğilimine. Onu görebilirsin. Müthiş bir şey abi bu.
Ben teknolojiyle sağlığı iyi bir eşleşme olarak görüyorum. Dolayısıyla biraz teknoloji, biraz sağlık birbirini dengeleyen yerler olur. İkisini de düşünmekte fayda var. Birlikte düşünmekte fayda var. Bir tanesini hemen açalım. Daha yeni çıktı. 3. ayını henüz doldurmadı. SSK diye de isim verdiler. Bence güzel, esprili de bir isim oldu. Bu fon, az önce baktığımız fon gibi bu da bir değişken bir fon. Fonun içerisindeki varlıkları görebiliyorsunuz. Burada diyor ki ben %65'e yakın yabancı hisse senedi tutuyorum. %10 yerli hisse senedi tutuyorum. %15 takas bankta para piyasasında tutuyorum.
Takasbank para piyasası mı demek?
%15'lik likit pozisyonum var. Her an hangisi iyi ise oraya onu kaydırabilirim demek. Bu da iyi bir şey.
Tamam.
Yani değişken fonlarda gördüğümüz esnekliğini işaret eden iyi bir gösterge. Bu fonda değişken olmasının getirdiği avantajla portföy yöneticisi varlıklar arasında gerekli değişikliği kendisi yaparak sizi yabancıdan çık yerliye gir işinden koruyor. Sağlık sektörüne yatırım yapmanızı sağlıyor. Bir özellik daha göstereyim. Varlık sınıflarını görüyorsunuz. Kıymetli madene tıklayın. Sarı olan altın sarısı bastınız.
Tamam.
Şimdi sağ tarafta büyütecin yanında bir filtre işareti var. Burada alt varlık sınıfı diye bir şey göreceksiniz. Alt varlık sınıfına bastığınızda gümüşü seçmek istiyorsanız gümüşü, tematiği seçmek istiyorsunuz.
Tamam.
Tematiği seçerseniz muhtemelen petrol gelecek. Yani ikisini de seçin. Şimdi uygula dediğinizde burada altın ve gümüş fonlarını alt alta görmeye başlıyorsunuz.
Uygula.
Yani son bir aylık getiriye baktığınızda altın fonları, gümüş fonlarının hızlı hareket ettiğini, altın fonlarının biraz daha arkada kaldığını görüyorsunuz.
Hımm.
Yani gümüşle altın arasında bir ilişki var. Zaten bunu biliyoruz. Birbirlerini takip ediyorlar. Gümüş genel olarak daha volatil, daha hızlı cevap veren, daha hızlı yükselen, daha hızlı düşen bir enstrüman altına göre. Bu tabii biraz da hacmiyle alakalı bir şey. Yani altın çok var, gümüş o kadar çok piyasada trade edilmiyor. Öte yandan benim için bu zor. Yani ben portföyümün ne kadarını altına, ne kadarını gümüşe, ne kadarını uranyuma koyacağımı onu bile düşünmek istemiyorum.
Hımm.
Dolayısıyla ne yapıyorum? Çok basit bir şey yapıyorum. Buradan çıkalım, yine search'e gelelim. Emtia yazarsanız, evet, şimdi burada bir sürü emtia fonu göreceksiniz.
O, süper.
Mesela işte bir tanesini açın. TGE'ye basın. Bu fonun Emtia fonlarının en önemli özelliği işte az önce bahsettiğim gibi içerisindeki kıymetlerin hangisinde olması gerektiğini portföy yöneticisi tayin ediyor. Dolayısıyla ben gümüş mü alayım, altın mı alayım, hangisini azaltayım, hangisini arttırayım gibi bir uğraşa girmeden TGY fonuyla kıymetli madenlere toplu bir yatırım yapma imkanı bulmanın çok paha biçilemez olduğunu düşünüyorum açıkçası. Mart ayı toplantısında faiz indirimlerinin devam ettiğini görürsek eğer ne olur? Şimdi faiz indirimlerinin doğrudan yarayacağı bir tane şey var, varlık var. O da uzun vadeli tahviller. Bugünden ufak ufak alınabilir. Neler alınabilir? Yine search bar'a uzun vadeli yazın. Neler uzun vadeliymiş? Mesela burada GUV var, AK2 var, YOT. Bunlar uzun vadeli enstrümanları genelde içeriyor. Faiz indirim döngüsü tamam artık buradayız dediğimizde Mart. O zaman bence bu pozisyonları arttırmak iyi olur. O yüzden de bir kenarda bunlardan ya takipte durun ya da %10, %2, %3 alın. Fakat şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. AK2 açık. Şimdi bu fonla ilgili bir tane unsurun altını kuvvetle çizmek lazım.
Süper.
Birincisi riski 7 üzerinden 5. Bakın bu fon sabit getirili tahvillerden oluşuyor ama risksiz bir fon değil. Bu para piyasası fonunun karşılığı bir fon değil. Bunda 60 günlük süre içerisinde, 65 gün içerisinde 24 gün eksi yazmış. 41 gün artı yazmış. Ekim 2014, 2024'te bir aylık kaybı %2'ye yakın. Bu fonlarda bir volatilite olduğunu düşünmek lazım. Eğer bugünden uzun vadeli tahvillerde bir pozisyon aldınız ve bir anladık ki enflasyon düzelmiyor. Faiz indirim patikası da giremedik, devam etmeyecek. O zaman bu fon hisse senetleri fonları gibi bir anda çok kaybettirebilir. Onu unutmamak lazım. Bunu mutlaka bir kenara not etmekte fayda var. Sağ olun.
Çok derin bir mevzu bu. Sistem bir kere çok basit olmasına rağmen gayya kuyusu gibi. Gittikçe derinleşiyor yani. Çok keyifli. Ben günlerdir mesela sürekli olarak elimde oyun oynar gibi oynuyorum. Niye? Çünkü piyasaları kıyaslama şansım oluyor. Sektörlere bakma şansım oluyor. Çok pratik. Yazıyorsun uzun vadeli, uzun vade. Eğitim yazıyorsun, eğitim. Bir analiz yaparken de bana faydası oluyor. Grafikleri kıyaslıyorum abi. Mesela altınla mevduatı kıyaslıyorum. Dolarla altını kıyaslayabiliyorum. Ya da biraz önce sen gösterdin ya, hisse senetlerini hisse senetleri bloklarıyla kıyaslayabiliyorsun falan. Bunların hepsi büyük avantaj diye düşünüyorum. Sizler de açıklamalardan indirin. Linke tıklayın. Fonerya'yı mutlaka indirin arkadaşlar. Faydasını görürsünüz. Vallahi ağzına sağlık. Bence çok bilgilendirici bir yayındı. Fonlar bence Türkiye'de daha anlaşılmış bir alan değil. Yavaş yavaş anlaşılmaya başlanıyor. Bunda da bizim katkımız çok fazla diye düşünüyorum.
Evet.
Yaptığımız programların, fonların anlaşılmasında çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Yarın öbür gün fonlar çok daha büyük bir kitle tarafından kullanılacak. Diyeceksin ki ya zaten kullanılıyor. Öyle değil. Daha büyük kitleler tarafından kullanılacak. Önemli olan o Ve daha büyük kitleler tarafından anlaşılacak. Bence en en önemli olan kısmı. Yavaş yavaş öğreniyoruz, öğreneceğiz. Güzel olacak. Erol Beyciğim, sevgiler, saygılar.
Çok çok teşekkür ediyorum. Herkese ayrı ayrı teşekkürler vakit ayırdığınız için. Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.